Ediyor. Diyor ki insanoğlu, yani peygamber diyor ki insanoğlu midesinden daha kötü bir kap dolduramamıştır, doldurmamıştır. Yani kap dolduruyorsun ya, en kötü doldurduğu kap da diyor insanoğlunun doldurduğu kap, tabak, sahan ne dersen de midesidir diyor, en kötüsü. Halbuki birkaç lokma insanın bedenini doğrultmasına yeter. Eğer mutlaka dolduracaksa da diyor, illa da yiyecekse de diyor, o zaman diyor midesinin üçte birini yemeye, bak üçe bölüyor midenin şeyini, üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe ayırsın. İçecek derken burada kastedilen su. Yoksa bugün piyasada satılan neydi belirsiz bir takım içecek maddeleri değil. Adam enerji içeceği diyor, içinde affedersin içki de kokuyor, her türlü nane de var. Adam bir tane içiyor, iki tane içiyor, nalları dikiyor. Ya da piyasada İsrail malı olan Coca-Cola, Pepsi-Cola falan değil. Şimdi adamlar işin kolayını bulmuşlar. Çok güzel de bu Pepsi-Cola, Coca-Cola içindeki kimyasal maddeler sebebiyle lavabo açmada, tıkanan lavaboları açmada, temizlemede idealmiş. Orada kullanıyorlar. Yani bir de bunu içersen üstüne artık kendin düşün gerisini. Buradaki içecek derken kastedilen su. Başka bir şey değil. Yani midenin üçte birini yemeğe ayır diyor. Üçte birini suya ayır. Diğer üçte birini de nefes alıp vermek için boş bırak diyor. Kim diyor? Peygamber diyor. Bak Müslümansan yemek yemenin adabı bu. Şimdi bizde çatlayana kadar yiyor adam ya. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kafir diyor yedi midesiyle yer. Yedi mide. Çatlayana kadar. Ya bugün şöyle bir bakalım etrafımıza ya. Şu Müslüman topluma bakalım. Eskiden yoktu. Ben eski insanlara bakıyorum da eski yaşlı adam